Hazân ile geçti gülşen-i bostan. Eyle dertli bülbül zar garip garip. Harabe yüz tuttu bezmi gülistan. Ağla şimden geri var garip garip. Hançeri feleğin ucu ciğerde. Durmayıp artıyor yara bu serde. Gurbet diyarında tutuldum derde. Gel tabip yaramı sar garip garip. Emrah bu ellerin gonca gülleri. Seherde ötüyor dost bülbülleri. Şu sefil sergerdan gurbet illeri. Gezeyim bir zaman yar garip garip.